Koyun gübresi.
Humus haline gelmiş.
Evet, evet.
Bu fındık kapçı değil mi?
Evet, bu şey üç, ya bu nasıl biliyor musun? Fındık makineye vurduk. üç sene durdu, o, o işte. Bak şuraya.
Vahit abi bak şimdi. Her şeyi güzel yapıyoruz.
Bu, bu buna bir şey karıştırmadık buna.
Eks. Tamam. Bak e, akraba şimdi ne yapacağız? Bu tamam humus haline gelmiş. E, he.
Onu söyleyeyim mi öbürünü nasıl yaptığımızı?
E,
Bak bu da var, o brandası açıldı öyle kaldı öyle onun.
tamam. Peki benim size anlattığım gibi kat kat yaptınız mı bunu?
Ben, ben anlatayım mı sana?
He.
Şimdi şu yuvarlağı görüyor.
He.
Yuvarlağın altına bu kadar gübre.
He.
Ondan sonra kireç. Kirecin üstüne fındık kabuğu aynı bu şekilde de üstüne şey yaptı.
Ee, peki hayvan gübresi ne kadar koydun buraya? Koyun gübresi mi koydun?
Koyun gübresi.
Koyun gübresi.
Koyun gübresi.
Hı.
Ben on, on dört mü on beş tır şey Eskişehir'den gübre getirttim, koyun gübresi.
Şimdi e, Vahit abi çok güzel çalışma yapmışsın.
Daha önceden.
Ama e, bu da şu anda koyun gübresiyle fındık.
Koyun gübresi.
E,
Aynı üç üç şey. Kireç de var.
he. Şimdi e, değerli arkadaşlar, Vahit abimiz Vahdet. <laughs> Vahdet. Şimdi Vahdet abi, o konuya daha sonra gireceğim.
Evet.
Arkadaşlar ne yaparsanız yapın. Vahdet Bey kendisi uzun yıllardan beri, kaç yıldır e, gurbettesi?
kırk, kırk, kırk yıldan mı?
kırk yıl mı? kırk yıldan beri bir ömür vermiş gurbete. E, ömrünü geçirmiş. Vatan özlemi içerisinde memleketine bir şeyler yapmaya çalışan bir beyefendi. Kendilerini tanımam bana büyük mutluluk verdi. Ee, büyük onur duydum bizleri takip ettiğinden dolayı. Bunlar hep birbirlerine paralel serüven olarak devam eden duygu ve düşünceler.
Aynen öyle.
Ama ben e, Sayın abimin bu denli yurt dışında olup da topraklarımıza daha iyi bir şeyler yapmanın gayreti içerisinde olması beni daha da fazla mutlu etmekte. Biraz önce çay veya kahve molasından önce güzel bir şeyler anlattı ee, kendisi. O beni zaten temelden vurdu. Ben de, de sizi dört yıldan beri takip ediyorum.
<laughs> Ama doğru, doğru takip ediyorum.
<laughs> Ondan sonra e, süper bir fındık alıyor geçen yıl.
<laughs>
Şimdi arazisine geldim. Şu anda bahçesini gezeceğim arkadaşlar. O denli güzel fındık almasına rağmen e, Bu yıl mesela geçen yıl çok güzel fındık alıp da bu yıl normalde olmaması lazım. Ama daha bahçeyi görmedim.
Bir gez bak ondan sonra.
He, bakacağım şimdi.
Evet.
Ama sen bir şey işaret almışsın anladığım kadarıyla.
Evet. <laughs>
Evet Vahdet abi. Ben kendilerini kutluyorum. Çok güzel bir e, humus yapmış. E, bu humusun bir özelliğini size belirteyim arkadaşlar. Topraklarımız yorgunlaştı. Bu topraklarımızdan buradan hocam dört kürek, beş kürek ocağımızın sağına, soluna, karşısına, diğer karşısına bir çuvalda bir kürekte ortasına koyarak dört kürek koyman yeterli.
Evet.
Bunun üzerine ama ya mevcut toprakla kapat ya da bir başka toprakla üzerine kışın tabii şu anda değil.
O artık kışın şey toprak kışın kışın şimdi kışın.
Yaparsan çok iyi olur. Topraklarımızda kaybettiğimiz gücü tekrar geri kazanacağız.
Vallahi ben buraya şeyden Eskişehir'den on dört tır gübre, koyun gübresi getirdim, yanmış. on dört tır. Komple gördüğün tarlayı şu traktörün arka, arkalığıyla hep komple diplerine döktük.
Bakın şimdi e, şimdi e, Vahdet abi e, koyun gübresi olsun, hayvan gübresi olsun veya diğer kimyasallar olsun. Toprağın eksikliğine göre biz bunları verirsek, he, verirsek iyi olur.
O, biz tahliye yaptık onu biz tahliye yaptık.
Mesela asitli toprağı tutup da hayvan gübresini fazla veremezsin. Koyun gübresini fazla veremezsin. Çünkü toprak asitli, bunların asit ve üre oranı yüksek. Bunlar toprağı yorar.
Evet.
Fındığımız olur, erken dökülür. Anladın?
Evet.
Toprağımızın e, fiziki yapısına göre, kimyasal yapısına göre biz e, toprağımıza bu materyalleri vereceğiz. Yaşlanan toprakları arkadaşlar bu şekilde gençleştiriyoruz. Bakteri gücünü artırıyor, artıracağız. Bir de e, bakteri gücünü artırırken de toprağımızın aynı zamanda organik yapısını artırmış olacağız. Onun haricinde ne yapacağız? Bitkimiz, bitkimizin ömrünü uzatacağız. Ben e, burada e, Vahdet abime çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi beni çok mutlu ettiniz bugün. Biraz da bahçeniz
E sen de geldin, kaç kilometreden geldin, sen de bizi mutlu ettin canım.
vallahi çok e, bahtiyar oldum arkadaşlar.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Evet.
Sağlıcakla kalınız. Şimdi diğer fındıklara bakacağız.
Evet.
Nereden başlayalım abi?
İstersen şuradan, şuradan başlayalım istersen.
Tamam bak bakalım abi.
O gençler, genç olan yerden.
Tamam.